Sevgili dostlar, şu anda Almanya'nın Berlin şehrindeyim ve sizlerle biraz üzücü bir şey paylaşacağım. Az önce İstanbul'dan havalandığımız zaman şöyle aşağıya baktım. İstanbul Havalimanı'nı bilirsiniz. Ne yazık ki çevresinde çok fazla doğa tahribatı olduğunu gördüm. Orası yeşillik bir alan fakat bazı yerlerde delikler açılmış. Belli ki maden falan aranıyor. Epey bir tahribat yapmışlar. Üzüldüm. Sonra sahil kıyılarındaki o böyle sarımsı arazileri gördüm. Dedim acaba buralara da mı evler yapılacak? Gerçekten insanı üzüyor. Neyse, daha sonra Almanya'ya yaklaştık. Berlin'e geliyoruz. Yukarıdan bir baktım arkadaşlar. Allah sizi inandırsın ki zaten görüntüler de var, paylaşıyorum. Yemyeşil nehirler, ormanlar, göller, aşağıda göllerin üzerinde yatlar, insanlar bir şekilde hani zaman geçiriyorlar. Onları hissedebiliyorsunuz. Düzen. Almanlar kendi memleketlerine gözleri gibi bakarlarken bizler Türkiye'de İstanbul Havalimanı'nın olduğu bölgeleri zaten bilirsiniz ki çok zengin bir doğaya sahiptir orası. Mahvetmişler arkadaşlar. Çok geniş bir alan mahvolmuştu. Bu beni çok üzdü. Sizlerle paylaşmak istedim. Hani bazı şeyleri havadan daha iyi görebiliyorsunuz. Şöyle uçak biraz havalanınca o sarımsı yerler, ah be dedim be, ah be dedim be. Gerek var mı dedim, gerek var mı bu kadar memleketi yok etmeye? Çünkü bu videoyu paylaşıyorum ama belki bundan 50 sene sonra, 100 sene sonra bu video birilerinin karşısına çıkarsa diyecekler ki ya bak bu çocuk söylemiş zamanında bu memleketi iyi korumamışlar, kollamamışlar diyecek. Bu da bizleri üzecek. Umarım videom yayılır da doğa konusunda daha duyarlı bir toplum haline gelebiliriz.